Ertuğrul Mustafa çikolataları ne yaptın?
Yedim.
Hepsini mi yedin?
Evet.
Nereye koydun, sakladın?
Saklamadım, aramdan yedim gitti.
Nereye gitti? Nasıl yedin? Peki anneye ayırmadın mı çikolata?
Ben şimdi baba şimdi alacak koyuyor ortaya.
Baban bana çikolata alacak.
Değil mi? Evet.
Ama senin o kadar çikolata yemen zararlı.
Di.
O bütün hepsini yemen çok zararlı.
Di.
Bakayım hepsini bitirdin mi?
Bak.
Bir daha bakayım.
Bak.
He. Ama bana çikolata almayacak ki baban.
Ara.
Sen al bana çikolata. Sen yedin hepsini.
Tamam. Hastalar var.
Nerede hastalar var? İçinde mi? Bakayım. Dök yere. Aç, aç ağzını. Yoksa bir tane kalmış mı?
Sana kaldı bak.
Kalmamış mı?
Kırmızı.
Aa, kapak mı varmış onun içinde? Gel bakalım.
O sekiz. O bu.
Düzeltelim şöyle. Şöyle. Şimdi dök yere bakayım. Aa, gelmek bilmiyor kapak. Çıkartmaya çalışalım kapağını. Bir daha çıkart. Bir daha çıkart. Aa, sıkışmış mı kapak?
Kapattık kırmızı.
Bonibon kapağı. Evet, açtır anneciğim, açtır. Evet. Çıkmadı mı hala? Neden çıkmıyor? Hadi, hadi başarabilirsin Ertuğrul Mustafa. Evet. Yardım edeyim mi? Söyle çık da oradan de.
Tık burada.
Çabuk de. Şöyle yapalım. Evet, şöyle yapalım. Şimdi bir daha salla. Aa, çıktı kapak. Kapak çıktı. O mu varmış içinde?
O sıkı ama. Bak yine sıkıntı var bak.
Ney var?
Sakız var.
Aa, nerede sakız?
Şurada.
O, hayır, o sakız değil ki.
Bak.
Sen çok mu seviyorsun çikolatayı?
Evet.
Başka ne seviyorsun?
Bak. Diş seviyorum.
Ne?
Diş seviyorum.
Ne seviyorsun?
Diş seviyorum.
Hmm. Başka?
Başka bir şey sevmiyorum.
Çikolata zararlı ama değil mi? Çok yemeyin de çocuklara.
Evet, çok yiyeceğim. Yiyeceğim.
Hayır, o kadar yememiz doğru değil çikolatayı.
Çok yiyeceğim. İyi bilirim. Bilirim o zaman.
Sen nereye bindin?
Sonra.
O ne? İlk adım arabası mı?
Ne?
İlk adım arabası mı o?
Ne acaba?
Sür bakalım nasıl bir arabaymış. Ertuğrul ilk adım arabasını sürüyor. Bebekken kullandığı araba. Sadece şu an oyun amaçlı kullanıyorsun değil mi anneciğim?